Ah. Kam <laughs>
Ah, ah karnım.
Şimdi kanka saçımı serseydim zaten makyajsız.
Ben sana sabah söyledim ama.
Sabah, ya akşama zaten yüzüme bir şeyler yapacağım için artık sabahtan yapmak istemedim.
Abi. Şey bir tane kız şey Nezihe büyücü lazım sende tanıdık var mı?
Ya büyücüm yok. Hayatta en sevdiğim şeyler bir, büyücümün kaybolması. Kim aldıysa büyücümü hemen versin.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Ben ben yapayım kanka.
Ben? O kadar arkadaş falan yok. Amına koy.
Iy, Ömer'le mi konuşuyorsun?
Efe Hayır abi. E, Ömer benim kuzenim mal.
Tamam işte o yüzden.
Efe Coşkun amına koyayım her tuta basıyor.
Ay ben bir an kamerada çıktım. <laughs> Bir bakacağım diye.
Kolum memene temas etti.
E niye o tarafa baktın?
Memen koluma temas etti de biraz panik oldum. Ben kadınlarla aram pek iyi değil.
Çek.
Tipime bak.
Pozu çaldım. Çal baba. Bari beğen ibne. Beğendim. Allah razı yorum yaptım. Aslanım. Ya okey okey. Bir defa oturduk mu? Mal mısın abi sen?
Şimdi bir şey diyeceğim. ismi biplersin.
Diyecekmiş. Hangisi?
Bunların arkadaşı.
Niye?
O olaydı. Biliyor musun? Ha? O değilmiş. Bir tek o gelecekmiş. Bir de bana hep masum oynadı. Asıl suçlu oymuş sanırım.
Ha Rotilacığım? Ha?
Sen nasıl bir orospusun sen?
Benim odam.
Senin o çocukla konuştuğuna şu an inanamıyorum.
İyi bir çocuk da.
İnanamıyorum. Abi artık şunu fırına koyacak mı?
Öttü mü?
Ama sen gelmezsen gel. Gelme. Biz giriş yapmadık.
Ötüyor. Evet ötüyor.
Aman Allah'ım ötüyor. Abi ama hadi artık ya. Her tarafında boklaştı zaten.
Beni çek. Geliyorum.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta.
Bu bazen yan düşüyor. İnşallah yan düşmez. Oldu bence. Oturdu gibi.
Fırının temizliği beni benden alıyor.
Neyi var?
Kanka neyi var ya?
ya abi sen de ama titiz değilim diyorum. Hep okuma
Elektrik diyorsun bir boktan haberi yok.
Ay benim annem benim şifrem böyle olsa beni siker herhalde.
Kanka çekip durma zaten makyajsızım. Öf. Oraya koyma birazdan dumanı gelecek yanarız.
Yanarım yanarım ateşlere. Kanka bu da çok alt oluyor neyse.
Hadi siz saat kaç? Oo, tu... Bu ne amına?
11.50.
Göremedim. Kaç?
11.50.
Abi beni bu tipimle görseler inanmazlar ki ben böyle değilim ki. Ne yapacağız?
Ben hep aynıyım.
Ne yapacağız?
Evet.
Yapma!
Ben güzel olduğun kısımları alırım.
Güzel oldum kızım nerede var? <laughs> İçime içime soktun hepsini.
Tamam sus.
Abi tipim çok kötü amına koyayım ya.
Dağ başında soğuk.
Yemek yiyoruz. <laughs> Ben yaptım. Yani o da yaptı da benim evim olduğu için ben yaptım dedim. Değil mi? Afiyet olsun. Kanka bu yağın içine sıçmışsın bu ne? İnsan bir temizler ya. <laughs> Nasıl kaldıracağım şimdi ben bunu? Ben yağ dokunmamak için pankek sen yaptım.
Kavgacıyım evet. Hur- Huzursuzluk yaparım evet. Sinirliyim evet.
Ne yapıyorsun?
Zuhal teyzeyi göstereceğim.
Kapat şunu.
Ne kadar kötü bakıyor bana Zuhal teyze bir bilsen. Hayatım kararacak artık.
Nereye sikeceğim ki?
Bak nasıl küfür ediyor.
Sus kız! Bacım kahveye gelmiş.
Hoş geldin bacım. Hoş geldin.
Bacım seni çok özledim.
Tamam mı? Sen de kapa. Tamam mı? Beni mi çekiyor mu? Tamam. <laughs> Dur. Evrenle aram iyi ya artık.
Burada ne yazıyor?
Do not disturb, rahatsız etmeyin anlamında.
O zaman ben de sana dönat diyorum lan. Yürü git lan!
Şimdi bilen biliyor ne değil. Dur.
Alizade mi diledi?
Bu tutacak mı bilmiyorum. Bak gözün şaşı gibi çıkıyor kanka korkuyorum şu an.
Kanka iyiyim.
İyi. <laughs> Kapadım tamam hadi bekleyelim.
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Ne diyeceğim? Ne yapıyorsun değil?
Alo? Ne kadar kötü bir tepki bu.
Ya kanka sana diyorum ki o, oradakilerin hepsi öğrenecek bu arada.
Ya zaten biliyorlardı ya.
İçim yanar yanar.
Keşke aramasaydık.
Böyle tepki verdiğini düşünmüyorum.
Ben de düşünmedim. Başta yine iyi yaklaştı lan.
Hediyeleşeceğiz. Düşünebiliyor musun?
Yok.
Şey.
Bekliyorum.
Sen mi?
Ha ben.
Sen mi ilk açıyorsun? Kazandın sen. Kaybeden mi ilk açar, kazanan mı?
Ben şey.
Dur.
Onu seç ben.
Kazanan ilk açar.
Tamam.
Sen açacaksın.
Tamam ben açayım ben de o. Ay çok heyecanlandım.
Şey mi vereyim, sırayla mı vereyim?
Ya ver işte bir şekilde.
Poşetle mi vereyim? Bence sırayla vereyim.
Ver ya. Tamam ver.
İlk hangisini vereyim? Evet arkadaşlar şimdi Z'ye hediyelerimizden birini veriyoruz. Hangisini vereyim hadi ya.
Ya bir de ya kendi yaptığını ver ilk.
Arkadaşlar bunu ben yaptım. Şimdi Nezihe'ye bunu veriyoruz. Alıyorum. <laughs> ben çekiyorum yalnız böyle. Nasıl çekeceğiz ama? Arkaya geçeyim mi?
Kanka.
Arkaya geçeyim. Hello şimdi Nezihe. <laughs> Biraz ağlamış olabiliriz ama biraz. <laughs> Burada ona hazırladığım şeyi okudu. Biraz duygusallaştık. O kadar. Beğendin mi? <laughs> Ben.
Çok beğendim.
Biraz duygusal o yüzden.
Bayağı duygusal. Buradan mı açayım?
Şöyle al, aç da düşmesin.
Kanka tamam.
Aa! Amını sikem bir şey çıkmadı yarrağına sokan. Bu nasıl iş? Hıyarına bakalım bir de.
Kanka bu ne?
Kanka bu ne?
Bu ne?
Çok tatlı bir şey ama çok hoşuma gitti.
Sen bana bunu attın mı? O kadar sarmışsın ki.
Ben sarmadım. Beğendin mi?
Sen ya.
Çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Noel babalı böyle şurası yılbaşı temalıydı.
Ya.
Beğendin mi?
Beğendim tabii mal.
Böylecik. Şimdi Nezihe bana hediyesini veriyor. Bay bay de.
Bay bay. Ben bunları gördükten sonra hediye falan vermek istemedim yani o derece.
Niye?
Hadi.
Başladı mı?
Başladı.
Şimdi Nezihe'nin hediyesini açıyoruz. Bu ne?
O önü. O önü. Ha.
Ay bu ne?
O özenle kanka orada açıyorsun oraya böyle küçük bir not bıraktım.
Şöyle mi açacağım? Ya.
O notu sonra oku.
Şimdi okusam.
Oku çok küçük zaten.
Ben o kadar duygulu düşünmedim abi. Yılbaşı hediyesi olarak düşündüm. Ne yazdım da unuttum bu arada ama neyse.
Ya teşekkür ederim. <laughs> Ben ama teşekkür ederim. Benim ana kutum hep senin notların biliyor musun?
Bak şeyinde de asılı.
Başka arkadaşım olmayınca. Bunu nasıl açayım?
Ben şuradan açacağım.
Kanka açabilir miyim bilmiyorum.
E yırt öyle ya.
Kanki. Biraz help alabilir miyim? Bir efekt alabilir miyim? Ön kameranın. Efekt alabilir miyim?
Ay aha. Gerizekalı. Kanka yırt şuradan, evet, şuradan da açabilirsin.
Ay. Şunu açıldım da öbürü açacak yeri yok.
Şuradan aç. Üst tarafından açabilirsin aşkım.
Neyse açamıyorum.
Tırnağına zarar verme.
Burada makas var.
Açtım işte. Hı.
Ay. Kız çıkmıyor. Ters açtım. İlk orası görüyor ya.
Kanka ters açtın ya.
Dur.
Gözükmüyor çünkü şey beyaz dur.
Kız bu ne?
Kanka.
Ya kanka çok beğendim. Yemin, yemin ederim böyle bir şey o kadar çok istiyordum.
Arkasında da şey var. Böyle. Onu çektirdim.
Ya.
Şeyini asarsın diye.
Evet çok güzel. Bu şey tarihi mi?
Tarihini buldum. Tarihini de yazdım.
Ya yiyeceğim seni. Bu çok sevdim. Yemin ederim internette böyle şeyler arıyordum.
Sanki bu olacak o. Bu olacak.
Aa çok güzelmiş lan. Ya bütün renkler bunlar mı?
Evet. Hepsi numaralı işte.
Oha.
Orada da numaraları var. Ona göre.
15 saatte yaparım ben bunu.
Ben de öyle düşündüm.
Evet baksın.
15 tatilde uğraşır diye.
Ya çok teşekkür ederim. Bir sarılma da.
Ya. Ya.
Bu kadardı.
Teşekkürler.
Bye bye.